Mehmet Esat Bey. Buyurun.
Merhabalar doktor bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi. Siz nasılsınız? Hastalığınız nedir?
Hastalığım doktor bey boğazım ağrıyor da lütfen bir bakabilir misiniz?
Tamam, bir ağzınızı açalım. Pardon. Tamam. TC'nizi öğrenebilir miyim?
Tamam.
Adınız Mehmet Esat. Soyadınız?
Sevimli.
Bir reçete yazayım size.
Teşekkür ederiz doktor bey.
Teşekkür ederim.
Hemşire hanımla görüşmüştük. Size yönlendirdi. O zaman biz direkt eczaneye gidiyoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Kolay gelsin. 3. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Biz ilaç alacaktık da kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Reçeteyi de alabilir mi? Şansınız var mı? Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Borcumuz ne kadardı?
300 lira verseniz yeter.
Tamamdır. Şu kadar şöyle. Buyurun.
Teşekkürler.
Kolay gelsin. İyi günler. Hayırlı işler.